%80'inin 40 yaş altında olması ve listelerdeki kadın erkek adayların yarı yarıya oluşuyla bir kez daha takdir topladı. Türkiye gençlerin yönetmesi lazım diyen Bağımsız Türkiye Partisi lideri Sayın Hüseyin Baş konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Ece Hanım. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
İyiyim. Sağ olun. Çok teşekkürler. Şimdi sondan başlayalım dilerseniz. Böyle bir iddia. Trabzon ikinci sıradan İYİ Parti sizi aday göstermek istedi. Siz de reddettiniz iddiası. Doğru mu bu iddia Sayın Baş?
Doğrudur.
Doğrudur. Neden reddettiniz?
Şöyle, bizim bugüne kadar hiçbir şekilde bir birliktelik veya bir ittifak veya bir seçim birlikteliği gibi bir talebimiz hiçbir partiden olmadı normal şartlar altında. Ama bundan aylar öncesinden Sayın Akşener'in bize birlikte hareket edelim, birlikte yürüyelim şeklinde belli şeyleri olmuştu. Biz de buna seçim sürecine bakabiliriz şeklinde reaksiyon göstermiştik. Ve burada birlikteliğin tabii ki açılımına baktığınız zaman biz mesela Altılı Masa'ya da bir çağrıda bulunduk. Altılı Masa'ya çağrıda bulunduğumuz vakit Altılı Masa'ya biz şunu demiş olduk. Biz bu masanın içinde olalım, Türkiye'nin geleceğine yön verebilecek fikirlerimizi ortaya koyalım, istişareler yapalım. Aynı zamanda bir seçim birlikteliğine dönüştüğünde bugün hani ittifaklarda da gördüğümüz gibi biz de baraj problemiyle mücadele eden bir siyasi parti olmayalım. Türkiye'de ittifak denkleminin nasıl işlediğini zaten biliyorsunuz. Yani ittifaklar partilerin barajı geçme ihtimallerini güçlü kılan organizasyonlar olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla biz birlikteliklerimizi karşılıklı çıkarlar çerçevesinde oturtmak durumundayız siyasi olarak baktığımızda. Bizim birlikteliğimiz de herhangi bir siyasi yapılanmayla şu şekilde olabilirdi. Bağımsız Türkiye Partisi'nin fikrinin, söyleminin ki bu söylemin nereye oturduğunu çok iyi biliyorsunuz. Biz her zaman gençlerin Türkiye'de söz sahibi olması gerektiğini, yönetimde olması gerektiğini savunduk ve bunun yanı sıra Türkiye'de sistemin değişmesi gerektiğini, topyekün sistemin değişmesi gerektiğini, ekonomik anlamda, sosyal anlamda, hukuki anlamda, adli anlamda birçok yerde sistemi değiştirmemiz gerekiyor. Bakış açılarımız yanlış şeklinde biz bunları meclis platformundan da seslendirebileceğimiz bir ortam sonuç olarak istemiş olduk.
Şimdi bu sıraladığınız sistem değişikliği ekonomik anlamda, adalet anlamında aslında altılı masanın da hedefleri arasında neden olmadı? Hem de siz çağrı yaptınız gerçekten o dönem. Sayın Akşener de sundu isminizi. Neden olmadı?
Yani bunu tabii ki benim cevaplandırabilme şansım yok. Nedenini bilemiyorum. Çünkü bana net bir neden de ortaya konmadı bugüne kadar. Burada söyleyebileceğim sadece şudur. Biz bir samimiyetle, bir gayretle, bir fedakarlık örneği ortaya koyarak bir şey dedik. Biz dedik masaya girelim, masada olalım. Bu masanın çalışmalarına katkı sunalım. Bunu söylerken de şunu da söyledim. Ben bunu İlker Karagöz'ün yayınında söylemiştim. Masaya alınmayacağımı da bilerek bunu söylüyorum diye de ifade de etmiştim.
Nereden biliyordunuz alınmayacağınızı?
Çünkü daha önce kapalı kapılar arkasında diyelim, hani Sayın Cumhurbaşkanı diyor one minute, kapılar arkasında neler konuştuğunuzu biliyorum. Yani arkalarda neler olduğunu zaten az çok biliyorum. Biliyoruz, kulağımıza gelenler var veya konuştuğumuz şeyler var. Dolayısıyla bunlar olmayacak şeylerdi. Ama ben bunun gerçekliğini topluma göstermek durumundaydım o günün şartlarında. Çünkü herkes bana diyordu ki neden masada değilsin? Neden ittifakın bir...
Ama daha açık konuşalım mı? Şimdi artık hani üzerinden vakit geçti. O dönem siz Temel Karamollaoğlu ve Ali Babacan üzerinden bir eleştiri getirmiştiniz gündeme. Tabii sizin iyi bir Atatürkçü olduğunuzu herkes biliyor. Yine aynı şekilde anayasanın...
Ya Sayın Ali Babacan'la ilgili bir şey söylememiştim. Sadece Sayın Temel Karamollaoğlu ile ilgili bir duyum olduğunu söylemiştim. Yani bir eleştiri mahiyetinde de değil.
Hı hı.
Yani bir hedef göstermek gibi bir şeyim asla yok yani. Şu anda da yok. O zaman da yoktu.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim size, o dönem Ronaldo'nun 7 numaralı formasıyla çekilmiş bir fotoğrafını paylaşmıştınız. Ve o hani hemen evet 6+1 7 numara geliyor gibi bir algı olmuştu. Sonra bir fotoğraf daha paylaştınız. Yine Ronaldo'nun fotoğrafıyla sakin dediniz. Yani sanki olacak bu iş ama yavaş yavaş sakin olursak olacak gibi. O dönemi işte onun için çok merak ediyorum. Ne yaşandı?
Şöyle Ece Hanım, müsaade ederseniz ben şunu söylemek istiyorum. Benim siyasi çıkar diye bir problemim yok. Bakın ben genç bir bireyim, genç bir TC vatandaşıyım ve bundan gururluyum ve mutluyum. Ülkeme de hizmet etmek de istiyorum ve ülkem adına ideallerim de var, fikirlerim de var. Dolayısıyla ben Sayın Fatih Altaylı ile bir programda konuşurken demiştim ki bakın Fatih Bey, ben sadece zaman kaybederim. Önümüzde bir seçim var. Hüseyin Baş ne kaybeder? Zaman kaybeder. Bu birçok siyasetçinin belki son seçimi ama Hüseyin Baş'ın ilk seçimi. Yani böyle bir ortamdayken ben hiçbir siyasi çıkar gütmeden o günün şartlarında da hani sakin demekteki kastım şu. Hüseyin Baş masada olsa da olmasa da, Hüseyin Baş siyasi bir çıkar elde etse de etmese de, Hüseyin Baş bir menfaatin içinde olsa da olmasa da bu iktidarın değişmesi için ne gerekiyorsa yapacaktır. Çünkü bu iktidar gençleri sokakta döven bir iktidar. Bu iktidar gençleri baskılayan bir iktidar. Bu iktidar Türkiye'nin milli manevi duygularını suistimal eden, kullanıp yanlış yönlendiren, yanlış insanları manipüle eden bir iktidar. Bunu değişmek için Hüseyin Baş olarak ne gerekiyorsa yapacağım. Bu noktada masaya alınmadığın halde fedakarlık yapman gerekiyorsa sakin olun arkadaşlar. Bu fedakarlığı yine de yapacağız mahiyetindeydi. Yani iş oldu bitti değil. Çünkü şimdi normalde bir siyasi partiye şunu diyebilirsiniz. İş olmadı, niye böyle yaptınız? Hani bir çıkar birlikteliği oluşmazsa saldırma veya düşmanlaşma ortaya çıkar ya. Benim böyle bir derdim yok. Benim böyle bir dünyam da yok. Çünkü benim Ben şunu biliyorum, şu anda üzülerek söylüyorum ama Türkiye yönetmeye talip herkes için yaşları çok ilerledi. Emeklilik yaşının üzerindeler. Türkiye'yi hiçbirinin yönetmemesi gerekiyor normal şartlar altında. Ama toplumumuz buna teveccüh gösteriyorsa bunu biz toplumumuza, gençler de bunu yapabilir anlatabilene kadar bu insanlarımıza elbette ki saygı duyuyoruz ve elimizden gelen neyse bunu Türkiye'ye katkı olarak sunmamız gerektiğini ortaya koymak adına söylüyorum. Yani o masa sürecinde, toparlamak adına söylüyorum. Masa sürecinde bizim duruşumuz şey değildi. Yani iş oldu, iş bitti, biz işi hallediyoruz. İşin halledilip halledilmemesi mesele değil. Biz duruşumuzu ve tavrımızı ortaya koyduk. Çünkü ben şu hikayeyi çok severim. Hazreti İbrahim ateşe atılırken bir karınca hikayesi meşhurdur. Nemrut'un ateşe atmasında ve karınca der ki safın belli olsun. Biz Türkiye'de iktidarın değişmesi gerektiğini söyleyen saftayız. Bunun olması için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Peki bahsettiğiniz fedakarlığın bugünkü karşılığı nedir? Yani şu dakikadan itibaren nasıl bir yol izleyeceksiniz? Ne yapacaksınız?
Şöyle söyleyeyim Ece Hanım, biz malumunuz dün itibariyle 87 seçim bölgesinde 81 ilde listelerimizi YSK'ya teslim ettik. Bu listelerin %80'i yani 480 vatandaşımız 40 yaşının altında ve yarısı erkek yarısı kadın ve bu erkek kadın ayrımı %50-50 ayrımı da fermuar liste şeklinde planlanmış bir biçimde sunuldu. Bu bundan sonra Bağımsız Türkiye Partisi'nin gireceği bütün seçimlerde böyle olacak. Bunu da taahhüt ediyorum. Çünkü bu ülkeye bu gençler lazım, bu ülkeye bu gençlerin yönetmesi gerekiyor. Fakat gelinen son noktada Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bizi bir ziyareti gerçekleşmişti. Biz bu ziyaretin akabinde şu ana kadar parti olarak kurumsal kimliğimiz itibariyle söylüyorum. Elbette ki muhalefeti desteklediğimizi çok kez ortaya koymamızın yanı sıra Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili veya diğer muhalefet bloğunda yer alan Cumhurbaşkanı adayları ile ilgili bir fikir beyan etmemiştik. Ve bu yayın itibariyle sizin kanalınızla da sizin aracılığınızla da Türkiye'ye şunu söylemek isterim. Birincisi, Bağımsız Türkiye Partisi önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecektir. İkincisi bu fedakarlık dediniz. Bu fedakarlık nedir? Şimdi ben çok düşündüm Ece Hanım. Çok samimi konuşacağım, rahat konuşacağım müsaadenizle.
Lütfen.
Şimdi ben seçime gireceğim ve girdiğim seçimde belli bir oy oranına sahip olacağım, oy alacağım. Ve ben şöyle söyleyebilirim. Bizim ilk girdiğimiz seçim 2002 yılındaki 3 Kasım seçimleriydi. Benim çocuk yaşlarım. Biz o zaman çocuk yaşlarda siyasi arenaya atılmış olduk. Babam biliyorsunuz bu partiyi 20 yıl boyunca kurdu ve bu noktaya getirdi. Mitinglere gittik, şu oldu, bu oldu. Çok iyi hatırladığım bir ortam ve seçim sonuçlarını da çok iyi hatırlıyorum. O seçim sonuçlarında şöyle bir tablo ortaya çıktı. Kimseyi itham etmek veya bir zan altında bırakmak için söylemiyorum. Sayın Cem Uzan örnek veriyoruz. 7 küsür oy almıştı Genç Parti ile birlikte.
Ve eğer Sayın Cem Uzan'ın Genç Partisi o seçimde olmasaydı, mesela Doğru Yol Partisi 9 küsürle barajın altında kalmış, Milliyetçi Hareket Partisi 8 küsürle barajın altında kalmış ve meclis aritmetiğinin çok ciddi anlamda iktidar lehine, AK Parti lehine olmasının altyapısı hazırlanmış oldu. Bunu bir itham olarak değil, matematik olarak söylüyorum. Yani orada mesela bir blok halindeki oy baraj altındaki bir partiyi üste taşımış olsaydı, %10 barajını geçitmiş olsaydı ne olacaktı? Türkiye bu tek adam rejimine giden yola hiçbir zaman çıkamamış olacaktı. O günün şartlarında AK Parti %34 oyla %65 meclis temsilini yakalamıştı. Dolayısıyla ben bugün çok düşündüm, taşındım, dedim ki ya ben seçime gireceğim ve aldığım her bir oy Türkiye'nin parlamenter sisteme dönüşünün önündeki bir engel olarak benim karşıma çıkabilir. Ve bu bir vebal olarak benim önümdeki 10 yıllar siyaset yaptığım süreç boyunca canımı sıkan bir unsur olarak benim ajandamda yazılmış olabilir. Dolayısıyla biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak ve oluşturduğumuz genç listeler olarak şöyle bir karar da aldık. Biz bu seçime katılmama kararı aldık. Listelerimizi verdik, listelerimizi geri çekeceğiz. Bu seçime katılmayıp muhalefet bloğuna meclis aritmetiğinde üstün bir vekil ortalaması yakalama şansı biz de bırakmak istiyoruz. Bunu bir sorumluluk olarak görüyorum. Çünkü şunu biliyorum, yaptığım araştırmalarda barajı geçebilen pozisyonda hali hazırda değiliz. Barajı geçemeyeceksen bu seçime girip iktidarın meclis aritmetiğinde üstün olmasını istemediğimden dolayı böyle bir kararın doğru olduğunu, uygun olduğunu vermek durumunda kaldık. Bunu da ilk kez sizin aracılığınızla Türkiye'ye açıklamış olayım. Yani şunu belirtmek isterim. Biz Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçiminin yanlış olduğunu, daha doğru adayların var olduğunu ortaya çokça koyduk. Bizzat ben de koydum. Parti olarak da bunu anlattık. Bugün vekil listelerine baktığımızda yanlış isimlerin yanlış şekilde sıralandığını görmüş olarak bütün her şeyin, yani seçim sattığını, ben aylardır şunu söylerim. Bu iktidar bu seçimi alamaz. Ama bu muhalefet bu iktidara bu seçimi verebilir. Lütfen bunu yapmayın. Ki gidişat da iktidarın işine ne geliyorsa o yapıldığını da görerek bir tarihi sorumluluğu üstüme almak istiyorum. Bütün bunlara rağmen bu sorumluluğu üstüme alarak seçime katılmayıp daha sonraki seçimlere Bağımsız Türkiye Partisi'ni daha da güçlü, daha da büyük bir halde hazırlamaya devam etmeyi planlıyoruz. Biz neredeyiz diye sorarsanız biz hala buradayız. Biz muhalefet çalışmamıza devam edeceğiz. Biz bu iktidarın yanlışlarını anlatmaya devam edeceğiz. Biz bu iktidarın kaldığı takdirde Türkiye'ye zarar verdiğini, vereceğini anlatmaya devam edeceğiz. Burada olacağız. Seçime giriyormuş gibi çalışacağız. Bütün teşkilatlarımız seçim sattığında sahada olacaklar. Ama pusulada bu seferlik ben yokum arkadaşlar diyebilirim.
Gençler çok üzülecek olabilir ama yine de hakikaten aldığınız tarihi sorumluluk gereği bugün baktım şöyle bir yorumlara, sizi konuk alacağım. Bir tane negatif yorum yok hakkınızda. Çok enteresan. Bunu da yani boynumun borcu söyleyeyim buradan. Birbirimizi coşa coşa yeriyoruz da coşa coşa övmüyoruz hiç.
Çok sağ olsunlar. Aslında o kadar iyi biri değilim ama bilmiyorum niye öyle yapıyorlar. <laughs>
Vallahi çok ya bir tane bile eleştiri görmedim, açık açık da söyleyeyim. Siyasi arenada başımız dik geziyoruz sayesinde diyorlar. Başka da bir şey demiyorlar. Bakalım bu listeleri geri çekme, seçimden çekilme ve Kılıçdaroğlu lehine, yani onu destekleme kararınızı nasıl yorumlayacak? Gençler çok seviyorlar sizi. Yalnız bir tek şunu merak ediyorum. Ben duygu adamı olduğum için duyguları merak ediyorum. Şimdi geçen seçim İYİ Parti Trabzon'da bir tane milletvekili çıkarabilmişti. Ona rağmen sizi ikinci sırada mesela teklifi size nasıl geldi? Yani kalbiniz kırıldı mı mesela? Bunu merak ediyorum.
Ya Ece Hanım şöyle söyleyeyim. Teklifin içeriği çok önemli değil. Yani sonuçta bunlar siyasi kurumlar. Birbiri arasında konuşurlar. Sizin beğeneceğiniz şey olur, beğenmeyeceğiniz şey olur. Bu başka bir konu. Buna kırılıp kırılmamak diye bir şey siyaseten olmaz zaten. Ama nezaket itibariyle doğru olmayan bir süreç yaşamış olduk. Ama ben bunu da açıklayacak da değilim. Onu da söyleyeyim. Hani hiç lütfen zorlamayın. Bir şey söylemeyeceğim. Yaşandı bitti diyorum. Hiç mesele değil. Dediğim gibi bu benim ilk seçimim. Bazılarının son seçimi. Türkiye adına ben çalışmaya, gayret etmeye devam edeceğim. Ve inanın, emin olun, bunu bugün de ispat etmek de istiyordum. Benim Türkiye adına hizmet etme noktasında hiçbir menfaat beklentim yoktur. Yeter ki ülkemiz güzel olsun. İki çocuk sahibi, iki çocuk babası bir kardeşinizim. Benim çocuklarıma güzel bir gelecek bırakayım da gerisi mesele değil. Bu benim çocuklarım derken sadece benim çocuklarım değil, bütün çocuklarımıza. Gerisi önemli değil şeklinde inanan biriyim. İnşallah bunu hayata geçirmek için gayret edeceğim.
Evet, hep en iyi öğüt iyi bir örnektir derler. Çocuklara da herhalde hep öyle olmak arzusunda ve o iradede birisisiniz. Evet, şaşırttınız. İlk defa da burada açıkladınız. Bir kere daha tekrar edeyim ben. Listeleri geri çekiyor Sayın Baş, seçimden çekiliyor yani ve Millet İttifakı adayını desteklemek üzere çekiliyor. Böyle bir tarihi sorumluluk almak istediğini, daha doğrusu kaybedilme halinde küçük oranlarla bunun vebalini taşımak istemediğiniz zamanın istemiyorsunuz.
Evet, yani muhalefeti bölmek istemiyoruz. Tamam.
Peki Sayın Baş, Allah kolaylık versin, yolunuz açık olsun diyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum tekrar.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.